Ahmet ben Veysel. Bugün size arkadaşlar lavlar yükseliyor plugin paketini açacağım. Böyle bir videonun devamını istiyorsanız like ve abone. üç yüz abone çok az kaldı. Kırmızı butona basarak da beni destekleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar önce video geçmeden önce şunu diyeyim arkadaşlar, bu paket bana ait değildir. Bu paket Lucky B'ye ait. Önceden söyleyeyim arkadaşlar. Eğer paketi indirmek istiyorsanız açıklama kısmında Discord sunucum var. Oraya girerek paketi indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu paket arkadaşlar lavlar yükseliyor paketi. Cidden çok güzel paket arkadaşlar. Eğer yayıncısınız, eğer Twitch'te falan yayın, yayın falan yapıyorsanız bu paket tam size göre arkadaşlar. Hemen size mantığını anlatayım arkadaşlar. Belirli bir süre içinde aşağıdan lavlar yükseliyor. Sona kalan hayatta kalıyor işte. Mantık bu yani. Özetle. Hemen size nasıl başladığınızı öğreteyim. Admin komutu var. Buradan zor modda başlat var. Orta modda başlat var ve kolay modda başlat var. İstediğiniz gibi başlatabilirsiniz. Ben zor modu seçeyim. Gördüğünüz gibi lavla on dakika içerisinde yükselecektir diyor. Oyun başladı. on dakika içerisinde lavla yükselmeye başlayacaktır falan filan. Gördüğünüz gibi on saniye içinde size eş, eşyaları verecek. Gördüğünüz gibi verdi. üç tane ayrı pickaxe verdi. Buna ne yapacağız? İşte burada bayağı bir insanlar olacak böyle, nasıl desem. Ee, yirmi otuz tane ya da yüz tane, bu sizin şeyine göre, tercihine göre başlıyor. Herkes aşağı doğru gelişiyor, melişiyor, blok falan kazmaya çalışıyor. Yani güzel bir plugin arkadaşlar. Evet, evet. Böyle kazıyorsun, mazıyorsun. Aşağıdan arkadaşlar lavlar geliyor. Hemen göstereyim. on dakika içinde arkadaşlar lavlar yükseliyor. Lan normal lav. Şu aşağıdan falan lavlar yükselmeye başlayacak arkadaşlar. Yani gayet güzel plugin. Gayet arkadaşlar plugin paketi gayet güzel. Yani siz de açıklama kısmında indirebilirsiniz. O zaman video kapatayım. Slash G M geleyim. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.